Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Şu anda olduğumuz yer Halep. Yani Aleppo. Çok değişik hissediyorum kendimi şu anda. Halep'teyim. Haberlerde gördüğümüz sürekli işte vurulan vesaire olan yerdeyim şu anda ve arkamızda da Halep, Aleppo citadel yani Halep kalesi var. Orada da. Ve bu arada Halep'in çok güzel bir mimarisi var arkadaşlar. Hayran kaldım. Yine mükemmel mimarisi olan bir yeri. Ne yaptınız abi? Böyle karşısına geçip 1000 kişi taradınız mı ya? Yani o şekilde olur çünkü bu yani. Gerçekten çok güzel mimarisi varmış ya. Ama yine olanlar ortada. <laughs> Bizimki yine koşuyor ya. Kesin bak soru soracak Türkiye hakkında. Bak şimdi. Kesin soru soracak. Hello. <laughs> Bak mosque ama bak cami ama üstündeki mermi izlerini görebilirsiniz. Ve hemen yanındaki ya da yıkılan evi de görebilirsiniz. Yani yürürken her yer yıkık yani. Bye bye. Bye bye. <laughs> Çok tatlı çocuk. Ya baksanıza nasıl ayakta duruyor acaba burası? Çok yakın zamanda yıkılır bence burası. Çok dayanacak gibi durmuyor yani. Odamızdayız arkadaşlar. Halep'te, Halep'in önceden bombalanan yerinin hemen yanındaki otelde kalıyorum. Böyle eşyalarımı falan çıkarttım. Orada SD kartlar var, bilgisayar falan var. Gayet güzel oda. Böyle anlamadığım şeyler. Bakalım içeride ne var? Burası da lavabomuz. Böyle bir banyosu var. Güzel yani. O kadar güzel insanlarla tanıştım ki burada. Çok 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 güzel insanlar çıktılar. Çok yardımseverler. Ne istesem, ne yapmak istesem her zaman yardımcı oluyor. Çok sağ olsunlar. Yarın videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın bu videonun başında gördüğünüz citadel yani kaleye gideceğiz. İşte başka başka yerlere gideceğiz. Çok farklı yerleri size Suriye'den göstermeye çalışıyorum. Umarım videolarımı da seversiniz. Eğer videomu severseniz de paylaşırsanız, işte yorum atarsanız, beğenirseniz de çok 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 sevinirim. Ben artık uyumalıyım. Çünkü saat şu anda burada 00:33. Şurada <laughs> Suriye tel yazıyor ya, bir garip geliyor. 12.30 olmuş, artık uyuyayım. Yarın videomuza devam ediyoruz. Bak şimdi böyle yapacağım. Yarına geçeceğiz. Uyanıldı. Oh, tekrardan size <laughs> göstereceğim.
Evet, bakın. Burası Halep. Halep'in merkezi bizim Taksim Meydanı gibi düşünebilirsiniz. Birazdan çıkıp tekrardan çıkamıyorum aradan. Halep'i, Suriye'yi size göstermeye devam edeceğiz. Haydi o zaman gidelim. Şimdi çıktık arkadaşlar dışarıya. Halep sokaklarındayız. Her yer savaştan, iç savaştan vesaire zarar görmüş. Yani yolda yürürken böyle bir her 10 metrede bir, her 20 metrede bir bu yıkılan binaları vesaire görmek mümkün. Yani çok da öyle hiç uzağa gitmenize gerek yok yani. Çünkü şehrin her yeri yıkık. Aklınıza gelebilecek her yeri. Hani Sheraton otelinde vurmuşlar, ne bileyim camide vurmuşlar, kilisede ne varsa. Burası Memlük Mosque. Memlük camisiymiş ama böyle vurmuşlar. Girebilir miyiz diye sordum ama. Böyle burayı da vurmuşlar. Şöyle tepeden görebiliyorsunuz.
Dates back 14th century.
14. yüzyıldan kalma bir cami ama.
Keep, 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 keep. Okay. We continue.
<laughs> Duydunuz mu? Kip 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 sakla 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 dedi. Ben de başta anlamadım, sonra cebime koydum. Asker geçiyormuş sokaktan. Bir şey demedi ama. <laughs> Anlık korkular. Baksanıza.
Go.
Selamünaleyküm.
ساوي للاخير بصير جامع الكبير.
الجامع الكبير.
تطلع يساره.
ايه.
Bir şey sordum.
I pretend that I don't know the way, the direction.
Ha, yolu bilmiyormuş da. <laughs> Yolu sormuş. Buraya gelirken şey diyordum hani acaba yıkık binaları görebilecek miyim falan filan diyordum da. Yani görmek yanındayım yani. Direkt içine giriyorum. Çünkü her yerde.
This is Islamic mosque, but there is association called Aga Khan.
Hı.
The owner or called, yeah, Aga Khan.
Burası da bir çarşının girişi. Önceden tabii burada sanırım dükkanlar varmış ama artık yok.
This is surround the mosque souk, the biggest souk in the world, Aleppo souk.
Dünyanın en büyük çarşısıymış arkadaşlar burası. Ama artık değil. İşte yollara düşen taşların hepsini toplamışlar böyle kenarlara. Baksanıza. Yani hepsi bunların çok belli. El işçiliği bunların hepsi. Yani yüzlerce yıllık.
All
Bu arkamda görmüş olduğunuz yer arkadaşlar. Yani bu çarşı, bu komple bu bölge diyeyim. 6000 yıllık bir tarihi varmış. Ve zamanında işte burada işte hani ipekten ne bileyim işte kumaşa, işte kıyafete, altına, aklınıza gelip gelebilecek her şey burada satılıyormuş. Ve bir dönemde tüm Orta Doğu'nun para piyasasını diyeyim burası belirlemiş. Buradaki insanlar belirliyormuş. Yani şu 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 kadar eder, şu şu kadar eder vesaire diye. Burası aslında çok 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 önemli bir yermiş Orta Doğu tarihi için. Ama şimdi komple yok olmuş durumda. Aynısı olamaz ya. Baksanıza Allah aşkına ya. O kadar güzel ki. Burası da sordum şimdi ne zamandan kalma diye. Sanırım 12. yüzyıl dedi. Bak, görebiliyor musunuz orada aslan gibi şeyler var. Şurada ahtapota benzeyen bir şey var. Tam bilmiyorum. Burada yine aslan var. Böyle bir yer ama her yerinde mermi izleri var. İşte taşları düşmüş vesaire. Orada da yine yıkılmış, düşmüş taşlar. Kapı ne kadar ağır görmek ister misin dedi. Oo! Kapı ve bayağı ağır.
Burası tam anlamıyla etkilenmemiş. Burası az önceki caminin ve çarşının hemen bitişinde. Burası bir han, bir kervansaray. Ama tabii yine de mermi izlerini orada mesela bakın. Büyük ihtimalle kapının arkasına saklanmıştı birisi ve kapıyı taramışlar. Yani kapının üst tarafı komple mermi izi. Tam olarak etkilenmese de yine de etkilenmiş tabii. Böyle yerleri bomboş görünce çok üzülüyorum ya. Baksanıza bomboş. Önceden burada kim bilir yani büyük ihtimalle her sabah burada yüzlerce insan vardı belki de. Şimdi bir Allah'ın kulu yok. Şu kapının güzelliğine baksanıza ya. O kadar güzel duruyor ki. Çok ciddiyim. Yani bilenler bilir, benim bir bina fetişim vardır. Çok severim ben binaları. Oturur, önünde bir kahve içerim. Sadece izlemek için böyle bakarım yani. Böyle işlemesine bakarım, oraya buraya bakarım. Çok güzel ya. Eğer geçen yıl gelmiş olsaydım buraya, buraların hepsi komple yıkıkmış. Şimdi ama yavaş yavaş yenileniyor. Tekrardan yıkıp yenisini yapıyorlar veya yıkmadan artık düzeltmeye çalışıyorlar. <laughs>
Parça var.
Bir tane sokağın girişindeydik. Şöyle bir sokak. Abinin dükkanı varmış burada. Gel gel dedi. Ticari ticari dedi. Çağırdı beni. Her şey var içeride. En azından bir diş macunu al diyor.
Abi.
Yes abi.
Al bakacağım.
Alayım abi. Diş macunu ve diş fırçası verdi. Abi. Ama benim var abi.
Neyse güzel bu niye?
Yeah, <laughs> I have.
Al sabahtan istiftahat niye abi?
Yeah, <laughs> I have.
Al sabahtan istiftahat abi.
Sabahtan yaparsın diyor.
Allah razı olsun abi.
Vallahi var abi. Vallahi.
تو شو بدك تعطيه إياها؟
Abi ihtiyacımız yok ki.
Allah بدي لك شو بدي أسوي لك.
Zorla şu anda satıyor.
بدك يصير إحنا هون ثاني عملنا 8 bin ki.
How much?
قديش قديش قديش؟
8000 ki.
Güzel var fena.
Var abi. Vallahi var.
Madam var. Mister var. Memleket nerede?
Diyarbakır.
Diyarbakır, أنا var.
Abi de biraz Türkçe biliyor. Koca sokak, tek dükkan.
اصلا ما عرفت انا عربي.
Bir tek burası açık. Abinin bir tane dükkanı var.
شفت حكي ثاني انا كان عربي.
Gitmemiş adam.
شفت حكي ثاني عربي.
Burası şimdi yıkıldıktan sonra tekrardan elden geçiriliyor. Ve eski haline en uygun hale getirilmeye çalışılıyor. Taşlar o kadar güzel ki baksanıza. Çok güzel ya. Ben çok seviyorum böyle taşları. Burası büyük cami. Neyse ya. Konuşmayacağım. Ödüm koptu be kuş be. Aklım çıktı kuştan. Ah abi. Çünkü burada böyle hani anlık böyle bam güm falan sesler duyunca böyle bir hayır ya <laughs> oluyorum bir saniyeliğine. Harbi diyorum, elim ayağım boşaldı. Ay. Abi şuraya bakar mısınız ya? Bak işçiliğe bak içerideki. Dünyanın en büyük çarşısı dediğine inanmamıştım. Yalan söylemeyeyim. Ama daha %20'lik kısmını ancak görebilmişiz. Şimdi de bu çarşıdan çıkıp Halep Kalesi'ne, Sitadel'e doğru geçiyoruz. İşte <laughs> Halep Kalesi'nin yanında oynayan küçük çocuklar var. Şurada erkek çocuklar, burada kız çocuklar. Şimdi çantalarını almaya gidiyorlar. Çok güzel gözükmüyor mu sizce de? Baksanıza. Game of Thrones, ne bileyim ya da o tarz Yüzüklerin Efendisi. Aynı. Ya da gelip çekebilirler aynısını yani. Gerçekten çok güzel. Burası da onun yanındaki küçük küçük kafeler. Şu an Ramazan olduğu için bomboş. Burası arkadaşlar kim tarafından yapıldığı belli değilmiş. Çünkü çok eski bir tarihi var ve içeride hani hem kilise de varmış, hem pagan zamandan kalma tapınak da varmış. Bizans döneminden kalma şeyler de var. İşte ne bileyim Osmanlı döneminden de var. İşte Memlüklerden de var. Ama sanırım ilk bilinen Selahaddin Eyyubi'nin oğlu. İlk hani nasıl diyeyim, burada bir şeyler yapan kişi diyeyim. Bakın burada da şurada okçular için yerler var.
Yani buradan geliyorsunuz ama kapı direkt karşınızda değil. Kapı burada. Ve ayrıca şuralarda da boşluklar var. Buralardan da düşmanların üstüne yağ döküyorlarmış. Ayrıca bakın burası şu kadarlık bir alan ve kapı da çok büyük. Hani önceden kapıları böyle işte şeyle kırıyorlarmış ya, koçbaşı deniyor onlara galiba. Ama burası çok küçük. Yani o koçbaşını böyle geri geri gidip vurmalarının ihtimali yokmuş. Bu sayede de kapıyı da kıramıyorlarmış. Burayı ilk yapan kişi kimse, her kimse tarihte gerçekten çok ama çok zeki bir insanmış. At nalı mı deniyor lan, nal. At nalı.
All nails for above except one, I think. That one.
Aa, hepsi bakın yukarıya doğru, istisnasız hepsi, bir <laughs> tek bu aşağı doğru bu.
That means the key. That means
Aa, bu şey demek mi? Ben hata sanmıştım. Bu anahtar demekmiş. Hani her anahtarı da zamanında buradan mı sokuyormuş, ne yapıyorsa. Bu anahtar demekmiş. Ha, çok mantıklı. <laughs> Burada iki tane aslan varmış şurada. Onların sebebi hani düşmanlar geldiğinde hani korksunlar diye yapılmış şeylermiş. Burada <laughs> bu aslan gülüyor garip bir şekilde. Bir de buna bakın. Burada da aslan ağlıyor. Niye dedim? Lütfen bana niye olduğunu sorma dedi. <laughs> Çünkü o da bilmiyormuş. Kimse bilmiyor, büyük ihtimal o da bilmiyorsa. Gerçekten çok ama çok büyük. Yani zamanında bir ülke, yani o zaman nüfusları düşünürsek gerçekten bir ülke çok rahat bir şekilde burada yaşıyordu herhalde. İşte burası da Halep. Kalenin içinde çok dokunmak istemiyorum. Şurada 3 tane mermi var. Mermi kovanı.
Burası da savaştıkları diyeyim. Tam unuttum şimdi onun adını. Cephe gibi düşünün. Unuttum kelimeyi de. Öyle bir yer. Buradan savunmuşlar kaleyi. Ve bu sadece bir tanesi. Bir tane de orada var. Böyle bir sürü. Tüm kalenin etrafında her yerde bunlardan görmek mümkün. Bir tane daha buldum. Her yerde abi. Her yerde. Burası da kalenin daha üstü. Az önce nasıl diyeyim? Şuranın sol tarafındaydık. Şimdi daha da yukarı geldik. Yukarıdan da böyle gözüküyor. Şehir bu arada gerçekten çok hoşuma gitti. Halep mimari olarak, yemek olarak gerçekten çok iyi, çok güzel. Aa, Türkiye'de. Türkiye bu taraftaymış. Arabayla ortalama bir saatlik falan bir yolculuktan sonra gidilebiliyor Türkiye'ye. Evet, videomuzu artık burada bitiririz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok iyi bakın kendinize. Ben de umarım çok yakın zamanda <laughs> Suriye'yi gezip bitirip buradan çıkabilirim. Çünkü problem yaşamadan ben tabii gitmek istiyorum buradan ama hiçbir problem yaşayacağımı zannetmiyorum. Çünkü hiçbir şey yok yani, kötü şu anda olan hiçbir şey yok. Benim yani Şam, işte Halep, Homs, Malula 4-5 farklı şehre gittim. Hiçbirinde bir şey yoktu. Evet, artık bitirebiliriz. Görüşmek üzere. Masalami. Masalami. Görüşmek üzere. Çok iyi bakın kendinize.